Ordu Şehir Hastanemiz Ordulu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun. Geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Bey'le yapmış olduğumuz görüşme esnasında Ordulu hemşehrilerimize hastanemizin hayırlı olması dileklerimizi iletmiştik. Şimdi geçtiğimiz günlerde tekrar yeni ve güzel bir gelişme oldu. Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesiyle resmi gazetede yayınlanan ve 900 milyon liraya yaklaşık bir yatırımla Ordu Şehir Hastanemizin yatırım planlamasına dahil edildiği duyuruldu. Bunun üzerine biz de Sayın Bakanımızdan tekrar görüşmemizde hızlı bir şekilde Orduluların hizmetine sunmak için gayret gösterilen hastanemizin bu yıl sonunda temel atma işlemini gerçekleştirmek için var gücümüzle, gayretimizle çalışıyoruz. Hastanemiz 216 dönüm arazi üzerine üniversite arazisinin, üniversitemizin arka tarafında bulunan araziye yapılacaktır. Hastanemizle ilgili botanik park mı olsun, üniversitenin olduğu yer mi olsun tartışmalar olmuştu. Biz de demiştik ki o gün bu tartışmalardan öte bizim Ordu ilimizin, Altınordu merkezin acilen bölgeye de hitap edebilecek bir hastaneye ihtiyacı var. Bu hastanenin bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini dile getirmiştik. Yerinden ziyade hastanenin önemine dikkat çekmiştik. Çok şükür hastanemizin yapım kararı verildi. İnşallah bu yıl içerisinde de 158 milyon liralık yatırımla hastanemizin temelini atıp startını vereceğiz. Tabii bu süre içerisinde bazı değişiklikler de oldu. Daha öncesinde yap işlet devret modeliyle gerçekleştirilecek olan hastanemiz şu anda bakanlığımız bütçesiyle, merkezi bütçeyle yapılacak bir hastane modeline dönüştü. Daha faydalı olacak ve Orduluların hizmetine inşallah hastanemizi 2022 yılından önce vermiş olacağız, açmış olacağız. Ordulu hemşerilerimiz, bölgedeki hemşerilerimiz hastanemizden yararlanmış olacak. 900 yataklı biraz önce de söyledik hastanemiz ordumuza, Altın Ordumuza hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda Cumhurbaşkanımıza da yapmış olduğu, orduya göstermiş olduğu ve ordulu hemşerilerini her zaman yalnız bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Sağlık Bakanımıza teşekkür ediyorum ve milletvekili arkadaşlarımızla birlikte Allah'ın izniyle inşallah bu hastanemizi de milletimizin hizmetine kavuşturup orduya yatırımları yapmaya, yatırımları almaya devam edeceğiz diyor. Teşekkür ediyorum.